Arkadaşlar merhaba. Marmara'nın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, şöyle yüzüğümüz bitti, kostümlerimiz bitti, silah fişimiz falan bitti. Bunları şimdi birazdan alacağız. Ama öncelikle şöyle pazarda bir tane zümrüt küpe gördüm. Bunu direkt almak istiyorum satılmadan. Şöyle hemen sizlere de göstereyim. Gerçi burayı direkt zümrüt yazalım. Şurası doksan beş olacaktı. Yanlışlıkla yazdım. Şöyle zümrüt küpe artı sekizlere geldim arkadaşlar. Şöyle yetmiş beş won'a, uzun zamandır da her gün bakıyorum zaten bunların fiyatlarına. Hiç seksen won'dan aşağı görmedim zaten. Şöyle bir tane yetmiş beş won'a atmış arkadaş. Normalde seksen seksen beş won falan ediyor. Bunun efsunları da iyi. Hani yirmi şeytan falan istediğimiz zaman ormana çıktığımızda falan işimize yarayacak efsunlar var. O yüzden bu, e, zümrüt küpeyi alıyorum arkadaşlar. Zümrütleri de ekli yetmiş beş won'a. Şöyle tekrar kontrol edelim. beş saniye buzun gücünü al. Bu bize çok rahat yetecektir zaten. Ee, arkadaşlar şimdi bir tane elit kask alacağız. Ben arkadaşla anlaşmıştım. iki gündür bekliyordum ruhtan çıkmasını. Şöyle hemen kaskı göstereyim size. beş saniye buzun gücünü al. Düşük rütbesi var. Bir de sekiz saldırı hızı var. Artık bu kask hidra yaptığımız süreç boyunca hep bizde bu çara yapışacak kalacak yani arkadaşlar ninjamıza. Bu kaskı yüz seksen won karşılığında alıyorum şöyle. Ben zaten bunu iki gündür bekliyordum ruhtan çıkmasını. Şöyle hayırlı olsun diyelim arkadaşa da. Alalım. Arkadaş sağ olsun, hatta benim parayı toparlamam bir gün falan daha sürdü. Hani üç ruhtan çıktıktan sonra bir gün daha falan bekletti sağ olsun. Hiç pazara bile atmadı. Teşekkür ediyorum buradan da ona eğer beni izlerse. Elit kaskımız hayırlı olsun arkadaşlar. Şöyle kaskımızı da şuraya alalım. Tekrar göstereyim. sekiz saldırı hızı var. Zaten bizim için önemli olan sekiz saldırı hızı. on beş ateş falan hiçbir şekilde mele yapmayacağımız için önemli değil. beş saniye buzun gücünü al ve düşük rütbeyle beraber çok güzel arkadaşlar. Çünkü kuşağa düşük rütbe gelince en az yüz yüz elli won neredeyse fiyatı artıyor kuşağın. İyi oldu bence. Bakalım. Bunu da artık ninjamızın elit, e, kaskını ayarladık arkadaşlar. Kuşağımıza artık düşük, düşük rütbeye gerek yok. Zaten kuşağımızı belki yirmi beş emiş alamayacağım. Çünkü para durumum bayağı azaldı, won durumu. E, yirmi beş emiş alamayabilirim. O yüzden, e, bu aralar hep de çekemem arkadaşlar. Maddi anlamdan dolayı. O yüzden, e, düşük rütbeli kask tercih ettim. Bir de beş saniye buzun gücü olduğu için bunu kaçırmamak istedim. O yüzden aldım. Hayırlı olsun arkadaşlar diyelim. Şöyle tekrar göstereyim sizlere de. E, beş saniye buzun gücünü al. yirmi şeytan on orku var arkadaşlar. E, küpemizi de aldık. Küpemiz hayırlı olsun. Bu bize çok rahat yetecektir zaten. Daha sonra falan hiç değiştirmeye falan gerek duymuyorum. Efsunlar da çok güzel zaten. O yüzden küpemiz hayırlı olsun arkadaşlar. Şimdi, e, kostümlerimizi falan halledeceğim birazdan. E, bir de depomda sanırsam bir yirmi yirmi beş tane falan gümüş okey vardı ama yetmezse alacağız tabi. Yüzük de çıkartacağız. Silah fişimizi halledeceğiz. Eğer silah fişi geçen pazarda bulamamıştım. Tekrar bulamazsam silah fişini app'le alacağım arkadaşlar. O yüzden ben şimdi, e, zümrüt küpemiz hayırlı olsun. Ben tekrar, e, kostümleri falan ayarlamaya başladığımda gelirim.
Arkadaşlar kostüm fiyatları uçmuş cidden. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Yani beş won'dan başlıyor şöyle bir haftalıklar falan. Hatta şöyle hemen göstereyim sizlere. Şöyle baktığımızda hani bulamıyorsunuz. Baksanız arkadaşlar bayağı fiyatlar on sekiz günlük en yakın beş won'a var. O yüzden şöyle bir tane kostüm buldum. Bunu alacağım. Ee, daha sonra fiyatlar düzelince alırız. Ben buna rüzgar on beş getireceğim. Neredeyse e, bir haftalık zaten. Bir saati eksik. Hatta bir saati bile eksik değil. Yarım saati eksik. Bunu alacağım seksen dokuz M. Bu bayağı uyguna geliyor. Bunu on beş rüzgar kendimiz getirir kullanırız. Şu an bayağı e, kostüm zırh bayağı pahalı o yüzden. Şunu alabilirsem seksen dokuz M. Aynen. Bunu birazdan e, rüzgar elementi getiririz. Bir başlık falan fiş falan da bakalım arkadaşlar hemen. Başlık kostümler de aynı uçmuş fiyatlarda arkadaşlar. Ben bunu da alacağım bir haftalık. seksen dokuz M aynı şekilde iki tane var hatta. Şöyle bir tanesini alacağım seksen dokuz M. Zaten aynı arkadaştan alıyoruz. Ee, bunu da alalım. Bir hafta sonra zaten değiştiririz arkadaşlar. Ucuz deyince. Ee, bunu da alalım. Buna da birazdan on beş rüzgar getiririz. on beş rüzgar yirmi şeytana falan uğraşmayacağım ama on beş rüzgar gelse yanına da ufaktan güzel bir şey gelse. Artık gelmezse bile on beş rüzgarı bozmayacağım zaten. Bir de hemen fişimizi ayarlayalım arkadaşlar. Gelelim. Bir tane de silah fişi alıyorum. Şöyle bir, bir won yirmi M. Buna da e, yirmi şeytan getireceğiz. on beş günlük. Bunu da alalım hemen. Şöyle silah fişimizi de takalım. Bunlara Efsun getireyim ben arkadaşlar. Daha sonra kayda girelim. Şöyle göstereyim. Kostümlerimizi hallettim arkadaşlar. Silahımıza yirmi şeytan geldi. E, kaskımıza da on beş rüzgar yirmi ip üretimi geldi. Zırhımız da çok güzel geldi arkadaşlar. on beş rüzgar on ip absorbe geldi. Şimdi depomda şöyle e, yirmi dört tane gümüş okey vardı. Bakalım bunlardan yüzük çıkartabileceğiz mi? Çıkartamazsak almaya devam edeceğiz. Şöyle o çok güzel iki tane kor değerli çıktı arkadaşlar. Yüzüğümüz de çıktı. Hemen ayıralım bunları. Şöyle köşeye. Hani fazla harcamadık şu an. E, bayağı şeyden dönmüş olabiliriz. Bir de bunlardan güzel bir şey çıkarsa şöyle antika yeşim çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Bir, bir de ender yeşim çıktı sanırsam. Şöyle bakayım tekrar. Aynen bir tane antika yeşimimiz var. Bir tane de ender yeşimimiz var arkadaşlar. Hani gümüş okeylerden de kar ettik. E, toplamda kaç tane açtık? yirmi dört tane vardı. E, sekiz tane açmışız. sekiz tane gümüş okey ortalama doksan M B won falan ediyor. Zaten e, antika yeşimden zaten kurtardık zaten çoğunu. E, bu zaten nereden baksanız bir buçuk won falan ediyordur arkadaşlar. E, bir de ender aldık. Çok güzel oldu. Şöyle yüzümüzde takalım. Zen fasulyelerde üç M'den falan fazla şu an. E, buradan da bir üç M geliyor. Şunu atalım arkadaşlar. Mavi inci çok şeyimiz yok. Bunu da açalım, taş parçası. Bunu da atalım. Şöyle e, her şeyimizi hallettik. Yüzümüzü de hallettik arkadaşlar. Bu çarı da kasmaya bırakırız. Zaten yüz on iki level yaptık hesabımızı. Kasmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi yüz on beşe kadar kesin kasacağız. E, süremiz kalırsa şampiyona kadar atmayı düşünüyorum bu çarı. İyi oldu arkadaşlar. E, kostümlerimizi, şeyimizi, yüzüğümüzü de hallettik. Bu çarı da kasmaya bırakalım arkadaşlar. Hem şamanımızı da bugün gün içinde e, yüz level yapacağım. E, güzel oldu arkadaşlar. Hem kâra da geçtik. Zarar da etmedik. Kostümler de çok yormadı. Ben çarı kasmaya bırakayım arkadaşlar kasası.
Arkadaşlar şöyle bir tane titan kalkanı alacağım. Art dokuz, üç saniye buzun gücü. E, normalde on iki güç falan istiyordum. Çevikliği de var yanında yalandan. E, üç saniye buzun gücü bunu alacağım çünkü zırhımızdan üç saniye geliyor. E, yirmi beş saniye dizseniz yetiyor normalde ama ben yirmi altı saniye kesin olsun diye, genelde yirmi altı saniye diziliyor. Kesin olsun diye. Son bir saniye hani e, hidrada can düşmesin diye. E, o yüzden bu üç saniye buzun gücü alı, alacağım. Çünkü zırhımızdan dediğim gibi üç saniye geldiği için bize yirmi altı saniye falan dizeceğim. Yetecek. E, zaten dört saniye beş saniye buzun gücü güzel bir kalkanlar böyle sekiz güçlü on iki güçlü yetmiş seksen won gerek yok. E, kalkanımızı üç saniye buzun güçlü alalım. Bu bize yeter. E, fazla da paramızı harcamamış oluruz. Dediğim gibi iyi oldu bu kalkanı aldığımız. Hayırlı olsun arkadaşlar. Zaten daha sonra değiştireceğimiz için de bu kalkan satarken e, en azından bir kırk won falan çok rahat eder. Hatta çok uygunu aldık. üç saniye buzun gücü kalkanları kırk won'dan aşağı atmıyorlar. Bunun efsunu da çok kötü değil yani. İyi oldu yani. Dediğim gibi tekrar hayırlı olsun arkadaşlar. Kalkanımız. Arkadaşlar hesabımız yüz on beş level oldu. Burada bırakacağız. Daha kasmayacağız. Çünkü çok e, balık falan da şey yapamadığım için çok hızlı level atlamıyor. O yüzden hani balık falan da alsam bize bayağı maliyetli çıkacak kostümüyle falan beraber. Zaten itemlerimiz daha var, alacağımız itemler falan. O yüzden onlarla ilgilenmek istiyorum. Yeterince zaman geçti zaten. E, şamanımızı da yüz level yaptık arkadaşlar. Bir de şöyle savaşçımıza biliyorsunuz ufak tefek itemler dizeceğiz. Çünkü ilk başta tek başına kesemeyecek Ninja. Ufak bir destek alıp daha sonra bir ay iki ay sonra tek başına soloya döndüreceğiz Ninja'mızı. Şöyle savaşçıya çok güzel bir kask bulmuştum. Şöyle bayağıdır pazara bakıyorum arkadaşlar. Hiç Dragon'un düşük rütbelisini bulamadım. İlk kez bugün pazarda gördüm. Şimdi direkt çekeceğim bunu. Şöyle sizlere de göstereyim. Bu değil. Bu değil. Şurada bir yerde. Aynen. Düşük rütbe artı dokuz Dragon kask arkadaşlar. Çünkü bizim savaşçımızda elması mat olduğu için bize bir tane Dragon dönüşeceğimiz için onda da Dragon alsak arkadaşlar yatmayız, iyi olur. Bunu da şöyle on beş won karşılığında alıyorum. Tekrar şöyle kontrol edelim. Hatta efsunları bile çok kötü değil arkadaşlar. on beş büyü falan var. üç yarısı falan var. Hani kalsın bunun efsunla da değişmiyor. Ama belki daha sonra efsun olursa buna saldırırız ama işte gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi savaşçıya bizi bir ay iki ay idare etsin. Daha sonra zaten kullanmayacağız. Şöyle bunu on beş won alıyorum arkadaşlar. Savaşçımızın ilk itemini aldık. Hayırlı olsun. Arkadaşlar savaşçımız için bir tane orak buldum. Şöyle sizlere de göstereyim hemen. Ee, sabah aslında bunu alacaktım. kırk wondu. İkisi arasında kaldım ama iki tane orak var şu an. İkisi de uygun. Şöyle sizlere göstereceğim ikisini de. Ee, şöyle otuz yedi won'a kurmuş arkadaş gitsin diye. kırk won'a kurmuştu sabah. Almadım arkadaş. Çünkü e, arkadaşlar çünkü şunu görünce ikisi arasında kaldım. Ee, artı dokuz mu alsam diye yetmiş dokuz won'a. Şu an bununla bunun arasında nereden baksanız e, şöyle baktığımızda kırk üç won gibi bir para var arkadaşlar. Yalnız bize artı dokuz da iyi olur ama yani buzun gücü falan artı iyi olur ama gerek yok arkadaşlar şimdilik. Bir de bir daha bunu otuz yedi won'a bulamayız. otuz dokuz ortalama on, on buzun gücü. Çünkü ben her gün bakıyorum. Ee, bir daha böyle zor düşürürüz arkadaşlar. O yüzden bunu alacağım. Artı sekiz yeter. Artı dokuz almaya gerek yok. Zaten savaşçımızda on beş yirmi k gibi bir hasar vursak yetecektir. O yüzden bu orağı alıyorum arkadaşlar. Ee, savaşçımıza hayırlı olsun. Şöyle tekrar kontrol edelim. Şöyle. Güzel orak arkadaşlar. Artı sekiz ama yani artı dokuz da alabiliriz ama bu kadar büyük masrafa gerek yok savaşçımız için. O yüzden bu orağı alıyorum arkadaşlar. Şöyle tekrar bakalım. Savaşçımıza hayırlı olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümümüzün burada sonuna gelelim. E, şu an yüz elli won paramız var ama e, pazarda daha satış için daha çok itemimiz var. beş yüz won'a yakın daha itemimiz var. O yüzden e, şimdilik zaten bayağı camda item bulmak çok zor arkadaşlar. Yeni serverın gelişiyle beraber Marmara biraz şey e, durgunlaştı. O yüzden zamanla düzelir zaten. E, zaten çok az bir zaman sonra bir Hidra'ya gireceğiz yani. Bir on beş yirmi gün sonra falan girmeyi planlıyorum en geç. O yüzden şimdilik böyle olsun arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar şöyle bana destek ve moral olmak için kanalıma abone olup bir de like bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar video. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.